Ben şu kısmı da süreyim.
Bunun bekleme süresi arkadaşlar e, zemindeki boya göre değişiyor.
Evet.
Yani boya ince, evet, hemen çıkıyor aynı.
Ne kabardığını zaten anlıyoruz.
Evet.
Şöyle. Güneş olunca hemen kurudu.
Tabii.
Selimiye'nin kapısı öyle değil. Sultan Selim'in kapısı kaç gün sürmüştü? Bir ayı bulmuştu herhalde.
Yani sen bir ay falan oradaydın yani.
<laughs> Yani. Şöyle de şöyle bir alayım.
Ha.
Bu işlemi yaparken dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Onlardan falan belki biraz.
Ahşaba girmemeye çok dikkat ediyoruz. Biz zaten dediğim gibi tek kat bir boya, tek kat bir boya olduğu için ahşaba girmemeye dikkat ediyoruz. Şu an güneş olduğu için de hemen kurudu. Ee, tekrar bir boya sökücü işlemi daha uygulayıp yeniden bir sürüyle alacağız.
Şimdi bunu temizlerken arkadaşlar şu şekilde bakın. Ahşabı bu şekilde yaralım şu gördüğünüz. Bu şekilde derin e, yapıp ahşabı bozmuyoruz. Gitmiyor. Şimdi zaten e, beş katta olsa burada son kata mecburen iniyoruz. Orada yine bir süre
Aynen. Evet, mesela buraya tekrar uygulayacağız.
Şimdi bir katta çıkmadı. İkinci katı uygulamasını yapıyoruz. Bunun altında zaten bir kat astar var. Bir kat yağlı boya var. Bekleyelim biraz daha.
Şuralar kalkmış hemen aslında.
Evet. Evet, ahşaba şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ulaşmış oluyoruz. Burada çıkmayan bölümler arkadaş e, boya sökücünün şey almadığı yerler, içine almadığı alanlarda kalır böyle bu şekilde. Sonra bir daha tekrar yeniliyoruz.
Tekrar boya çıkalım.
Tabii. Tekrar boya sökücü yapıyoruz.
Tamamen şu alan gibi pürüzsüz mü olması gerekiyor?
Aynen. Evet. Şu alanda.
Şimdi çıkmayan alanları şey yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi yüzde yetmişi çıkmış oldu. yüzde otuzluk bir bölümler kaldı. Bunlara tekrar aynı uygulamayı yapıyoruz. Yaklaş yanına bir zımpara. Bak hiçbir şekilde ahşaba hiçbir zararı yok.
Zımpara yaparken de yine raspa yaptığımız gibi yönüne doğru.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde değil. Dur bakayım sen. Ee, zımpara yaparken de raspa yaparken de ahşabın suyu dediğimiz bölüm. Desenlerin devam eden.
Yönü.
Yani raspayı bu şekil çekmiyoruz. Ee, zımparayı da yine bu şekilde yapmıyoruz. Genelde suyuna göre yapıyoruz. Böyle yaptığımız zaman hem bu damarları bozuyoruz hem de ahşabı bozarız.
Yani bu damarları takip ederek.
Tersini yap. Evet. Ahşap nasıl devam ediyorsa ona göre. Bütün uygulamalar ona göre yapılır.
Tam başka alanlara da tabii.
Tamam. Evet, şimdi yapmak isteyen arkadaşlar
Evet.
sırayla.
Bir kişiyi de şöyle alabilirim ben.
Evet, bir kişi de oradan başlayabilir.
Tamam. Sana şunu vereyim.
Biraz daha.
Bir dakika bekle, boya sökücünü alalım.
Al sana. Şu bölüme biraz daha gidelim.
Ben ona iki saniyedir böyle arada hemen yapıyor direkt.
Bekle. Biraz bekle.
Evet. Sık yoğurt sürebilirsin.
Kalemi nasıl istersin?
Tamam.
Bu şekilde.
Alayım mı?
Dur.
Ben bu kısımdan da şu kapıyı başlatayım.
Olur, olur. Bir kişi, bir kişi oradan başlayabilir. Biraz.
Kanka taşları söküyoruz. Yani onarım yapacağız ya, söküyoruz önceden. Ki şey
Evet.
Yok. Yani şeyde
Şöyle yapalım. Ee, burada yapacaksak zaten sınıfta yapacaksak tam.
Elleriniz olmadı.
Burası yarım.
Benim
Burası yarım.
Ya tamam alır yavrum.
Selam. Gel buraya. Korktun mu lan? Biz şöyle yapıyoruz uygulamaları.
Kiremit tozunu hiç duymadım. Turuncu.
Haftada bir gün
Kiremit tozu çıkmaz zaten
Onunla da gördüm.
tozlama, raspayı, boya işi.
normalde. Çıkar mı? Ya yaptıklarını biliyorum. Ha, onu bilmiyorum ama geleneksel usulde kömür tozudur. Kavak ağacı veya söğüt ağacı olmasının sebebi de bu karşıya geçtiği zaman hani kömür e, kirleten bir şey ya sonuçta. Ama atıyorum meşe kömüründen yaparsanız o çok siyah bir şey. Boyanızı da kirletebilir, zeminden de çok çıkmayabilir. Ama kavak ağacı olduğunda çok e, şey bir şey oluyor bu. Hafif.
Serdar Bey sıkıştıracağız değil mi?
Tabii.
Mavi başka bir boya değil.
Mavi. Yok değil. Mavi boya. Mavi boyanın içinde yeşil boya var. Bir takım mavi boya. İki kat boya var. Şöyle. Şöyle.
Tozlamayı yaparken ne kadar sıkı tutarsanız, deseni kaydırmazsanız o kadar düzgün çıkar. Kaydırdığınız zaman çizgiler çift çıkar. O zaman da hangi çizgiden yapacağınızı bilemezsiniz. Desen de yamuk olur.
Ve restorasyonu olarak Türkiye genelindeki e, Mimar Restorasyon Bölümü okullarında konferanslara ve uygulama alanında eğitimler veriyoruz. Türkiye genelinde yine restorasyon işlerimiz devam ediyor. Türkiye'nin birçok yerinde ekiplerimiz çalışmalar sağlıyorlar ve üniversitedeki öğrencilerimize de katkımız olsun diye hem eğitim alanında hem teorik alanda anlatımlar yapıyoruz, uygulamalar yaptırıyoruz. Geleceğe nesilimize çok iyi taşımak için uğraş veriyoruz. Elimizden geldiği kadar öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burada gördüğünüz gibi uygulama alanlarında öğrencilerimize kalem işlerini yaptırıyoruz. Ahşap raspalarını gösterimini yaptırıyoruz. Uzman arkadaşlarımızla beraber. İnşallah Türkiye'deki birçok alanda bu eğitimi devam ettirmeyi, sürdürmeyi arzuluyoruz ve e, okullarımızın da desteklerini bekliyoruz. Bizler öğrencilerimize buluştursunlar ve eğitim hayatlarında gelişsinler istiyoruz ve e, geleceğe taşıyalım istiyoruz restorasyon alanını.
Bu öğrenciler yaşam hayatlarında e, tarihi yerlerde böyle konaklı restorasyonları falan Yapacaklar herhalde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki bize gelen öğrencilerimizin hepsini biz e, camilerde, konaklarda, e, kesinlikle eğitim hayatından sonra iş hayatına atıldıklarında biz onlara yardımcı oluyoruz. İşleri alıyoruz. Stajyer olarak öğrencilerimizi yine alım yapıyoruz. Bize başvuru yaptıkları takdirde işi öğretmeye çalışıyoruz. Amacımız zaten öğrencilerimizin gelişmesini sağlamaktır.
İlk defa mı yapıyoruz?
Evet, ilk defa yapıyoruz.
Yani göründüğü kadar kolay değil.
Evet.
Ama meslek olarak seçtiniz.
Öyle tabii.
Devam edecek misiniz?
Evet, devam etmeyi düşünüyoruz.
Şu anda ne yapıyoruz?
Şu anda boyayı çıkarmaya çalışıyoruz. <laughs> Kolay olmayan bir şekilde.
Ahşap kapı temizleme. Öyle mi?
Evet.
Yeni meslek ya, sevdim ben bu işi.
Bunu kestirme deniyor mesela. Sonra kalın fırçayı alıp doldurma fırçasıyla bununla şimdi burayı tek tek dolduramazsınız. Kalın fırçayı alıp o zaman içinde doldurduğunuz zaman doldurma işlemi oluyor. Bize zaten ilk başta ustalar kestirirler, doldurma işlemini verirler. Doldurma daha kolay olduğu için eliniz alışsın diye.
Fotoğrafı vardı. Anka kuşu yapmıştık biz de.
Sen mi deniyorsun şimdi? Çok dip dibe çalışmayın. Ha, tamam, sen burayı yap. Ee, sen de
Bunu da buraya alıyorsun. Bu şekilde. Böyle yaslıyor muyuz duvara?
Evet, duvara yaslıyorsun.
Ben beşe kadar çabuk Biraz daha aşağıdan tut. Nereye yapacaksın? Önce ona karar ver mesela.
Şöyle gideyim.
Tamam.
Da biraz yüksek olsun.
Şöyle gel. Şuraya da gelebilirsin. Bir de bunu kullanırken tozun olduğu yere e, mümkün olduğunca uzak değdirmemeye çalış.
Değdirmemek lazım.
Çünkü öyle bir arkadaşlar değdiriyor ki bir bakıyorsunuz burada toz kalmamış, desen birbirine girmiş.
Bu sefer ne oluyor?
O zaman ya, deseni bilen biri ise tamamlar. Bilmeyen biri ise mecburen oraya alıp yeniden tozlamak zorunda.
Evet, tekrar.
O zaman da bir tarafı yapılıyor, bir tarafı yeniden yapacak. İlla ki kayar.
Aynen, aynen. Şey, boya az kaldı ya orada.
Evet, geleceğin restorasyonu.
Mümkün olduğunca boyayı al.
Restoratör.
Fırçayı biraz daha aynen geriden tutabilirsin.
Geriden mi? Ellerim küçük ya, tutamıyorum.
Zemin çok pütürlü olduğu için ister istemez o pütürler oluyor.
Düz olsa daha güzel olur.
Bende bile oldu yani. Aynen tabii ki.
Şu siyahlı mı?
Evet.
Normalde alçı falan çekiliyor. Ya da daha e, pürüzsüz bir şey oluyor.
Evet, bu arada duygularınızı alalım.
Duvar oluyor. O zaman daha güzel gidiyor.
Ee, çok güzel, çok zevkli.
İlk defa başladık bu işe.
Maşallah diyelim.
Onu ne yapacak?
Çok hoşuma gitti.
Meslek devam edecek değil mi?
İnşallah Allah izin verirse.
Şu şey, burasını kullanıyor. İğneyi kullanmıyor.
Aslında ince daha güzel oldu.
Şöyle, aynen. E, tahrir çekecekse ince tabii ki. Ama mesela içini dolduracaksa çok ince yerler. Dediğim gibi ben bu işin içinde olduğum halde ben de korkuyordum ama elinizle bir aldıktan sonra onun bile tadına varınca bu sefer bırakanız, bırakasınız gelmiyor.
Umarım öyle olur. Orayı biraz mahvettim.
Fırça olsun, önemli değil.
Engel olan bir malzeme değil mi? O alttaki şey
Evet. Yani elin titremesinden öte fırçayı rahat
onun üstünde kaydırıyor.
Yani bunu bu şekilde yaparsanız eliniz rahat Ama atıyorum işte buradan alıp buraya
Evet, nasıl? Güzel oluyor mu?
Güzel.
kadar getirebiliriz. Bunu tek başına getirmemiz olmaz.
Biraz zor ama.
Bir de elimizde destek almamız. Yani masada koyup elimizi koyup destek alabiliyoruz ama buraya koyamayız. Böyle tek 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 tek. Sonra artık makineye bağlıyorsunuz. Tık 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 tık.
Pıt pıt pıt. Tam, tam böyle şey, beyin boşaltma aktivitesi. Bir şey düşünmeye gerek yok.
Aynen.
Bas sadece.
Aynen. <laughs> Aynen.
Mudurnu Süreyya Astarcı e, Yüksek Meslek Okulu'nda Mimar Restorasyon bölümü okuyorum. Bugün e, kapı raspası ve kalem izi nasıl yapılır bunu e, aktardılar bize. E, bunun üstünde çalışmalar yaptık, uygulama yaptık. E, restorasyon birçok yapını, yani eskimiş kültürel varlığın e, düzenlenmesi için önemli bir bölüm. E, e, mesleğimi e, ileride e, mesleğimi restorasyon olarak tercih ettim. Çünkü e, hem tarihi yapıları inceleme şansı buluyorum, hem kültürel yani açıdan gelişiyorum ve birçok yapıyı görebilme şansı, o yapılara dokunabilme şansını elde ediyorum. E, ileride mesleğim bu olacak inşallah.
Evet, sizden de alalım. Bu bugün neler yaptık?
Bugün neler yaptık? Kapıları rasp rasp yaptık. Ee, onları nasıl aşamalarını gördük yani boyaları nasıl çıkartabildiğimizi ve nasıl zımpara falan atılacağını öğrendik.
Evet.
Yani
Evet, meslek?
Meslek restorasyon, mimar restorasyon olarak seçeceğim. Devam edeceğim ondan.
Ondan sonra kömür tozuyla
Veya hafif hafif sürterek tozlama işlemi geçiriyoruz yani.
O elinizdeki ne olduğunu.
Burada e, genelde söğüt ağacı veya kavak ağacından elde edilen kömür tozu. Söğüt ağacı veya kavak ağacı.
Arada versinler, ben boyayayım böyle. Selahattin gelsene muayene edeceğim. Ben kurdum yerini biliyorum.
Kalem işi alalım.
Evet, ne yapıyoruz şu anda?
Cevap niye vermiyorsun?
Boyama yapıyoruz.
Ne boyuyoruz?
Merhabalar, ismim Gökçe. Bugün restorasyon eğitimi projesi uygulaması dersindeyiz. Ve şu an bir boyama yapıyorum. Çalışmada dikkatli olmaya çalışıyorum. Heyecanımdan dolayı ufak bir kaçırmalar söz konusu. Lakin çok teşekkür ediyoruz bu ajansa geldikleri ve bize bunu öğrettikleri için. Şu an biraz odaklanmam gerektiği için ve heyecanımdan dolayı konuşmamı burada böyle keseceğim. Teşekkür ederim.
Ben de yapmak istiyorum.